Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Jüpiter'in retro hareketinden bahsedeceğim. Evet, dokuz Ekim'de durağan konumuna geçiyor ve onunda retro başlıyor. Ta ki dört Şubat'a kadar. dört Şubat'ta yine durağan, beş Şubat iki bin yirmi beş dedim mi Jüpiter tekrar ileri hareketine geçecek. Yani, e, dokuz Ekim'den başlayan yaklaşık otuz dört otuz beş günlük bir süreçten bahsedeceğim şimdi. Ee, şimdi önce bir Jüpiter'in anlamlarına bakalım. Şimdi anlatacaklarımı bütün burçlar dinleyebilir. Genel çatıyı anlatacağım. Biliyorsunuz ki astroloji kişiye özeldir. Ee, o bilgiyi de vereyim. Hani bazı arkadaşlarım şöyle düşünebiliyorlar. on iki burç herkes aynı şeyi mi, e, alacak, aynı etkiyi mi alacak? Ee, şimdi güzellerim, size ait bir haritadan, bir doğum haritasından aynı haritanın gelmesi için yaklaşık yirmi altı bin beş yüz yılın geçmesi gerekiyor. Yani herkesin haritası farklı ve kendine özel. Dolayısıyla astroloji bu şekilde çalışıyor. Aslında bireysel yapılan bir çalışma. Ama bizler on ikiye bölerek ne yapıyoruz? Ee, genel çatıyı, genel hatları anlatıyoruz. O yüzden, e, böyle bakmak lazım. Şimdi Jüpiter gökyüzünün en büyük iyicili. Antik toplumlardan beri, e, hep hani önemli kabul edilmiş, hemen hemen hep aynı anlamları yüklenmiş olan bir gezegen. Bizim kültürümüzde, Türk mitlerinde biz onu Ülgen olarak biliyoruz. Babilliler ona Marduk demişler, Mısırlılar Horus demişler, Yunanlılar Zeus demişler ve çok farklı kültürlerde de yine, e, aynı anlamı ifade eden anlamları mevcut. Ve Jüpiter Yengeç Burcu'nda yüceliyor arkadaşlar. iki bin yirmi beşte çok önemli bir, e, döngü başlayacak. Bundan da bahsedeceğim video içerisinde. Ama şimdi önce retronun etkilerini anlatalım. Yaklaşık otuz dört gün sürecek. dokuz Ekim'de başlayacak. dört Şubat'ta durağan konumuna geçecek. Şimdi genişleme demek Jüpiter, büyüme demek, şans, bolluk, bereket, adalet, yüksek öğrenim, inançlar, maneviyat, pozitif ve iyimserlik ve fırsatlar deyince biz direkt olarak Jüpiter'i anlıyoruz. Ve Jüpiter peşin hükümlerden, e, sorumlu. Yani, e, Zeus'u düşünün, hani o filmlerde, mitlerde Zeus nasıl hani cezalandırıyor veya ödüllendiriyor. İşte Jüpiter de aynen bu şekilde çalışıyor. Hak edene hakkını vermekle, e, bağlantılı enerjilerden sorumlu. Şimdi retro olduğu zaman ve bu retro İkizler Burcu'nda olacak. E, tabii ki hepimizi ilgilendiriyor. Eskiden gözden kaçırdığımız bir takım detaylar, Bilgiler, fikirler tekrar aklımıza gelebilir. Bunlar şimdi söylediğimde belki sizde çok büyük bir önemli bir şey gibi durmuyor ama bir fikir vardır, üstüne konuşmuşsunuzdur ama bir aksiyon alınmamıştır. Belki bir iş fikri olabilir, e, ya da işte, e, özel arkadaşınızla anlaştığınız bir konu olabilir. Yapmak istediğiniz, orada bir şans gördüğünüz, e, bir projeniz, bir fikriniz olabilir. Konuşmuşsunuzdur, kalmıştır. Şimdi bu retro döneminde bunlar tekrardan alevlenebilir. Eskiden yapmış olduğunuz bir takım konuşmalar tekrardan gündeme gelebilir. Ya biz böyle bir şey konuşmuştuk, hani, e, bir daha mı oraya bir geri dönüp baksak acaba? Neydi? Hani yarım da kalmıştı deyip tekrardan, e, o kapanmamış olan defterler açılabilir. Bu süreç ikizlerde olduğu için, e, zihinsel olarak biraz bizlerde karmaşa yaratabilir. E, evet, geçmişe döneceğiz, eski fikirleri tekrardan, e, gözden geçireceğiz ama bir taraftan da bir kafa karışıklığı, e, yanlış anlaşılmalar veya geçmişte yanlış anlaşılma sebebiyle bitmiş, kesilmiş olan süreçlerin tekrar değerlendirilmesi söz konusu olabilir. E, fakat burada dikkat etmemiz gereken şey kendimizi bu kez doğru ifade etmek ve karşı tarafla çok iyi bir şekilde, e, empati kurabilmek. Çünkü eğer bir yanlış anlaşılma nedeniyle kopmuş olan bir ilişki süreci varsa Jüpiter retrosunda bu tekrar geri gelebilir. Hatta, e, hani bana hak ettiğimi vermedi, bana hak ettiğim gibi davranmadı, ben bunu hak etmedim dediğiniz bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Jüpiter retroya başlayınca bu dava tekrardan açılabilir. Bu konu tekrar gündeme gelebilir. Ama bu sefer bunu çözmek adına ne yapmamız gerekiyor? Biraz daha fazla o alana odaklanmak, karşımızdaki kişiyle daha fazla empati kurmak, bilgi ve fikir alışverişinde bulunarak, anlayarak, anlayış göstererek ilerlememiz gerekiyor. Veya hani geçmişte aklımıza gelen bir fikir o dönem uygulamadık, geçtik belki. Ee, şimdi tekrardan üzerine düşünürken bazı görmediğimiz detayları da fark edebiliriz. Bazı gözden kaçan fırsatları da, e, görebiliriz yine bu şekilde. Veya ticari hayatınızla ilgili özellikle son birkaç ayda kaçırdığınızı düşündüğünüz bazı fırsatlar olmuş olabilir. Ya işte oraya ben başvursaydım olurdu veya şu işi ben aslında yapabilirdim, işte elimden kaçtı. Ya burada benim için bir fırsat vardı ama işte ilgilenemedim dediğiniz bazı konular tekrardan gündeminize gelebilir veya aklınıza gelebilir. Oraya tekrardan odaklanmak isteyebilirsiniz. Fakat artık hani bu kez yapmamız gereken şey geçmişte yapılan hataları, gözden kaçan detayları düzelterek biraz daha, e, üzerine düşünerek, yani büyüteç etkisiyle o olaya tekrardan bakmamız gerekiyor. Sosyal bağlantılarımız yeniden kurulabilir.
Eskiden görüştüğümüz insanlar, eski dostluklar, eski arkadaşlıklar, e, veya hani özel arkadaşlıklar yeniden gündeme gelebilir. Özellikle de uzak mesafeli ilişkiler yaşayan arkadaşlarım varsa, e, bu kişileri tekrardan gündeme getirebilir. Çok uzun zamandır konuşmadığınız, görüşmediğiniz insanlar aklınıza gelebilir. E, aynı şekilde sizler de onların aklına gelebilirsiniz ve bir iletişim durumu söz konusu olabilir. Şimdi, e, Jüpiter Retrosu'nda yine aynı şekilde, e, verilen kararların da hızlı atılan adımların da biraz yavaşlaması söz konusu olur. Belki bu zamana kadar böyle hızlı hızlı kararlar verdiniz, bir takım adımlar attınız. E, şimdi burada biraz frene basmak, biraz daha dikkatli adımlar atmak, biraz daha değerlendirerek, işi her boyutuyla ele alarak ilerlemek yine isteyebilirsiniz. Ve Ee, bu süreç tamamlandığında aslında bu otuz dört günlük retro süreci, e, Jüpiter'in hükümleri peşin. Yani, e, belki orada bir fırsat kaçtı veya bir iletişim süreci işte sabote oldu, yarım kaldı, aşk hayatınız olabilir, iş hayatınız olabilir. Orada sizin bir hakkınız varsa o size şimdi gelir, retroda gelir. Orada sizin bir alacağınız kaldıysa retroda size gelebilir. Orada sizin o kişiyle yaşanacak bir şeyleriniz kaldıysa retroda tekrar gelebilir. Veya haksızlığına uğradığınızı düşünüyorsanız tam retro döneminde, e, o hakkınız olanı almanız için karşınıza bir fırsat gelebilir güzel arkadaşlarım. Bunu iyi şekilde kullanmamız gerekiyor. Şimdi birazdan burçlara geçeceğim. Fakat ne dedim? Çok önemli bir süreci daha var Jüpiter'in dedim. Bu da on bir Kasım iki bin yirmi beşte başlıyor. iki bin yirmi beş videolarını çekerken anlatacağım ama şimdiden, e, tüyoları vermiş olayım. Şimdi Jüpiter arkadaşlar Yengeç Burcu'nda, yani yüceldiği yerde retroya gidecek. on bir Kasım iki bin yirmi beşte. Peki bu neden çok önemli? Çünkü, e, arkaik kültürlerden gelen, e, bir anlayış, bir, e, inanış var. Jüpiter Yengeç Burcu'na gelip on iki yıllık bir süreci tamamlayıp orada retroya başlaması demek bir kralın devrinin bitmesi anlamına geliyor. Ee, ve bir dönemin kapanması anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. Hatta bu dönemlerde çok fazla, e, törenler yapılmış antik kültürlerde. Mesela bunu örnek olarak Hindistan'da Mamankam Festivali var. Sembolik olarak kralın, e, yetki devrini yapıyorlar. E, kral yetkilerini bırakıyor on iki yılın sonunda. E, Antik Yunan'da on iki yılda bir yapılan yine, e, Apollo, e, Delphi'de yapılan Apollo oyunları var. Yine aynı şeyi temsil ediyor. Kralın yetkilerini bırakması, e, hükümdarlığın değişmesi, e, Özellikle de Jüpiter'in Yengeç'te retro yaptığı dönemlerde. Japonlarda Obon Festivali var. Bunların hepsi e, dönemsel olarak aynı şeyi simgeliyor. Ve e, on bir Kasım iki bin yirmi beşte de Jüpiter Yengeç Burcu'nda yaklaşık elli bir gün sürecek olan bir retro dönemine girecek. Bu da yine bir kralın devrinin bittiğine işaret ediyor olabilir. E, belki de bugün hani gördüğümüz yöneticiler e, anlamında, e, belki ülke yöneticileri, hani dünya olarak baktığımızda ya da bir takım büyük kurumların başında olan insanlar yetkilerini devretmek durumunda kalacaklar. Belki onlar için böyle bir kapının artık açıldığı anlamını taşıyor. E, şimdi burası çok önemli. Jüpiter retroya başladıktan sonra yapacağı bazı açılar var. İlk açıyı on dört Ekim'de Güneş'le yapacak, üçgen açı. Sonra üç Kasım'da Venüs'le bir karşıtlığı olacak. Burası çok önemli çünkü Venüs Yay burcunda tam karşısında yer alıyor olacak. yedi Aralık'ta Güneş'le yine bir karşıtlık yapacak. Ee, yine Yay burcunda olacak e, Güneş'imiz ve çok önemlisi yirmi beş Aralık'ta e, kareyi Satürn'le yapacak arkadaşlar. E, Jüpiter ve Satürn'ün karesi on dört derece Balık'ta gerçekleşecek. Peki e, bunları şöyle bir toparlarsak e, ve şöyle bir kısa kısa burçlardan bahsedersem, diyorum hani zamanı geldikçe ben tek tek zaten anlatacağım ama şimdi şöyle bir hani toparlayarak anlatayım. Koç burçları için E, iletişimde sabırlı olma zamanı başlıyor. Özellikle önümüzdeki otuz dört gün, dokuz Ekim'le başlayan otuz dört günlük süreçte e, eski fikirleri yeniden gözden geçirmek, daha sabırlı olmak, ufak tefek seyahatlerde ortaya çıkabilecek aksaklıkları e, tolere edebilmek, çok kesin kurallarla değil de hani esnek bir şekilde hareket edebilmek önemli olacak. Belki de iletişim kurarken e, eskiden yanıldığınızı düşündüğünüz şeylerle karşılaşabilirsiniz. E, yanıldığını kabul etmek zordur ama bir erdemdir sevgili koçlar. Yanılmış olabilirsiniz ama bunu çözebilirsiniz çünkü e, gökyüzü size böyle bir enerjiyi de veriyor olacak. Boğa burçlarına geçtiğimiz zaman finansal anlamda atmış olduğunuz adımlar, vermiş olduğunuz kararların yeniden değerlendirilmesi, yeniden gözden geçirilmesi çok e, önemli olacak. Geçmişte yapmış olduğunuz yatırımları incelemek isteyebilirsiniz ve maddi anlamda kendinizi güvende hissettiğiniz alanları yeniden düşünmek, sorgulamak isteyebilirsiniz. İkizler Burcu'na geçtiğimiz zaman Jüpiter e, kişisel anlamda, çünkü sizin burcunuzda retro yapacak zaten, düşünme, büyüme biçiminizi, kendinizi yeniden e, değerlendirmeniz, belki kendinizde eksik bulduğunuz yönleri e, geliştirmek için de size birer fırsat sunuyor olacak. Ve tabii ki sevgili İkizler Burçları, eski ilişkiler geri gelebilir.
Özellikle de çok uzun zamandır görüşmediğiniz insanlar bu dönemde karşınıza çıkabilirler. Hala bir alışverişiniz enerjisel anlamda devam ediyorsa aranızda, e, bu dönemde sizi çok şaşırtacak, hiç aklımda yoktu, bir anda aklıma geldi, e, bir anda da telefonum çaldı diyeceğiniz süreçler yaşayabilirsiniz. Yengeç burçlarına geldiğimizde asıl sizin on bir Kasım iki bin yirmi beşte başlayacak o Jüpiter retrosu Yengeç'te, sizin için burası çok önemli olacak. Fakat bu, e, dönemde de yine aynı şekilde önemli. E, kendi iç dünyanıza biraz dönmek, e, kendinizi keşfetmek, e, bir takım sırları öğrenmek, belki çevrenizdeki insanlara dair ya da kendinize dair bazı şeyleri keşfedip, e, aa, aslında bu böyleymiş ya da ben aslında böyle hissediyorum ya da aslında ben bunu istiyorum gibi, e, düşünebilir ve belki de yaklaşımlarınızı, davranışlarınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Bir takım iletişimle ilgili problematik durumlar varsa, özellikle aile üyeleriyle iletişimde bazı yanlış anlaşılmalar olduysa da yengeçler, bunları düzeltmek için de güzel bir zaman olacak. Özellikle on dört Ekim Güneş'le üçgen yaptığı dönem içerisinde. Aslan burçlarına geçtiğimiz zaman aslan burçları sosyal çevrenizde, e, bir değişim görünüyor. Arkadaşlık bağlarınız değişebilir. Yeni insanlarla bağ kurabilirsiniz. Bir takım iyi insanlardan kendinizi geri çekmek isteyebilirsiniz. Bazı sosyal ortamlarda artık bulunmak istemediğinize karar verebilirsiniz. İş ortamlarınızda, e, çalışma arkadaşlarınızla bazı değişiklikler söz konusu olabilir. Başak burçlarına baktığımız zaman Başaklar kariyer hayatlarıyla ilgili özellikle hedefleri yeniden gözden geçirme zamanı diyor. Evet, büyük hayaller, büyük hedefler zamanı. Ama sağlam gitmek için özellikle de beş Şubat'a kadar şöyle bir hani gözden geçirip iyi bir strateji oluşturmak önemli olacak sevgili Başaklar. Bu süreçte, e, yüksek profilli kişilerle de bazı iletişimleriniz söz konusu olabilir. Ve sevgili terazi burçları, burası sizin için çok önemli çünkü, e, dokuzuncu ev konuları tam da Jüpiter'in en sevdiği alanlar. E, hem ruhsal manevi alanınız, e, hem yurt dışıyla bağlantılı temalar, hukuksal konular, varsa eğitimle ilgili süreçleriniz veya uzun yolculuklarınız, yurt dışı seyahat, yurt dışına yerleşme, eğitim alma, bir takım mahkemeler, davalar, bunlarla ilgili süreçlerde bir duraksama, yeniden değerlendirme, yeniden planlama ihtiyaçları oluşabilir. Aynı zamanda manevi anlamda da, e, kendi kararlarınızı, inançlarınızı bir değerlendirmek isteyebilirsiniz. Yani bir, bir nevi öz değerlendirme yapmak isteyebilirsiniz. Akrep burçlarına geçtiğimiz zaman, e, yine sizin çok sevdiğiniz bir alanda e, çalışıyor olacak Jüpiter. Yani sizin en iyi bildiğiniz alan sekizinci ev konuları. E, psikolojik anlamda derinleşme. Özellikle içsel korkular, duygusal engellerle yüzleşme. Bunlar bazen bir kişinin karşınıza çıkmasıyla olabilir. Sizi bazı iç dünyanızdaki korkularla ve engellerle yüzleştirebilir. Bazen de sizin kendi kendinize düşünce yoluyla ulaştığınız bazı bilgiler olabilir. Belki hani durduk yere fark edeceksiniz. Beni aslında engelleyen şey şöyle bir korkumun olması diyeceksiniz. Ya da beni aslında durduran şey bu dediğiniz bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Ve özellikle de spiritüel enerjinizin çok fazla yükseldiği bir dönem olacak sevgili akrepler. Bağımlı olduğunuzu düşündüğünüz şeyleri gözden geçireceğiniz ve e, çok derin bağlılık hissettiğiniz, hatta bağlılıktan öte bağımlılığa dönüşmüş olan konularda belki böyle bir makaslama yapmak isteyeceğiniz bir dönem söz konusu olacak. Finansal e, ilişkilerinizle de ilgili yine bankacılık konuları e, bu dönemde gündeminizde olabilir. Yay burçlarına geçtiğim zaman yaylar ilişkiler konusu çok gündemde. Geçmişteki ilişkiler geri gelebilir. Eski işler, eski iş partnerleri, e, ya da özel hayatınızdaki kişiler, eski arkadaşlıklar bu dönemde Jüpiter Retrosu'nda tekrardan karşınıza çıkabilir, gündeminize gelebilir. E, iş ortaklığınızı gözden geçirmeniz gerekebilir. Belki biriyle ortaklaşa bir iş yapıyorsanız daha iyi olabilmek adına bazı noktaları iyileştirme zamanı olacaktır. Aynı zamanda ilişki e, konusunda problem yaşıyorsanız, sorunlu ilişkiler yaşıyorsanız burada bir denge kurma, çözüm bulma, fırsat yaratma dönemi olacak aynı zamanda. Oğlak burçlarına geçtiğimiz zaman özellikle sağlıkla ilgili e, bir takım sıkıntılar, e, e, böyle atladığınız, işte kontrollerinizi geciktirdiğiniz durumlar varsa bana sorarsanız dokuz Ekim gelmeden önce kontrol yaptırmakta fayda var sevgili oğlaklar. Hani hiç o retroya girmeden, e, sonradan çünkü atladığınız, işte zamanında baktırmadığınız şeylerde bir takım böyle kendini hissettiren durumlar oluşabilir. Oğlak burçlarının çalışma düzenleri, çalışma hayatları, çalışma arkadaşlarıyla ilgili bir takım e, ani oluşan gündemler veya işte eski yaptığımız şeyi yapıyoruz şimdi, yine eskiye döndük, yine başa döndük diyeceğiniz bazı durumlar oluşabilir. Kova burçlarına baktığımız zaman aşk hayatı çok ön planda gözüküyor. Ee, geçmiş ilişkiler, geçmiş aşklar gündeminize yine gelebilir ama bunlar nasıl aşklar? Kısa sürmüş olan, Ani bir şekilde yükselmiş düşmüş olan aşklar. Hani bir dönem işte bir birliktelik yaşadık ya da çok kısa süreli e, tanıştık ve sonra bağımız kesildi diyeceğin ilişkiler e, sevgili kova burçlarının hayatında kendini tekrardan gösterebilir. Belki de orada hala yaşanması gereken bir şeyler var. E, bunlar sizin hayatınıza tekrar gelebilir. Yaratıcı işleriniz, projeleriniz varsa buralarda bir takım güncellemeler yapmak, değerlendirmeler yapmak, yenilik yapmak için yine dokuz Ekim Retrosu iyi bir süreç olacaktır. Ve son olarak balık burçlarına geçtiğimiz zaman e, balık burçları özellikle ev ve yaşam alanları ile ilgili bir takım konuları tekrardan ele alacaklar gözüküyor. Aile ilişkileri bu dönemde gündemde olabilir. Aileyle olan ilişkilerinizde geçmişten e, attığınız adımlar belki şimdi sonuç verebilir ya da daha çok aileyle ilgilenmeniz gerekebilir. E, ailevi sorumluluklar artabilir. Veya e, sevgili balıkların bir taşınma süreci vardır, ertelenmiş. Bu Jüpiter Retrosu'nda dokuz Ekim beş Şubat arasındaki dönemde tekrardan gündeme gelebilir. Taşınmakla ilgili bir gündem, ev almak, ev satmak, e, veya bir e, gayrimenkul yatırımı ile ilgili konu gündeminize gelebilir. Bu süreçte ailenizde uzun süredir görmediğiniz insanları da görmek, e, belki çok uzun süredir görmediğiniz akrabalarınızla da tekrar bağlantı kurma durumları söz konusu olabilir sevgili balık burçları. Şimdi e, anlatmış olduklarım tabii ki genel çatı. E, yirmi bir derece ile on bir derece arasını tarayacak Jüpiter. Özellikle bu dereceler arasında gezegeni olanlar en yoğun etkiyi alacaklar ama tabii ki anlattıklarım bütün burçlar için geçerli. E, asıl etkiler nerede ortaya çıkıyor? Bireysel doğum haritalarınızı bizler çalıştığımızda, e, orayı incelediğimizde, böyle, e, kesit kesit, dakika dakika baktığımızda, derece derece incelediğimizde asıl o detayları, kişiye özel detayları görebiliyoruz. Astroloji sadece on iki burçtan ibaret değildir. Bir derya denizdir. Sizden nasıl bir tane varsa sevgili arkadaşlarım, bu dünyaya gelmiş geçmiş, e, düşündüğünüz zaman tam yirmi altı bin beş yüz sene en az, e, sizden bir tane daha bu dünyaya gelmedi ve sizin doğduğunuz tarihten sonra da gelmeyecek. E, o kadar özel bir haritadan bahsediyorum ve bizler on iki burca bunu sıkıştırmaya ve, e, anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden genel etkilerden bahsediyorum. O yüzden bu şekilde anlatıyorum. Ama bireysel doğum haritası bu noktada bütün detayları açabilecek bir, e, çalışmadır. Bunu da söylemekte fayda var. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Hoşunuza gittiyse mutlaka aşağıdan abone olmayı, kanalımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.